Arkadaşlar, bugün sizinle rulonlarım, deodorantlarım ve saç ürünlerinin videosunu yayınlayacağım. İsterseniz başlayalım. İlk önce şu ikisi aynı olduğu için ikisini beraber getiriyorum. Almanya'dan aldım, Kaufland'dan aldım. Deodorant var. Biri Active Fresh, biri Erotic Fresh. Yani biri deniz esintisi, deniz ferah veriyor. Biri çiçek kokulu. Hiç kullanmadım ama kokuları güzel. Deodorantlarından en çok sevdiğim Adidas For Woman isimli bu rulonu. Bunu da Almanya'dan almıştım. Bu da çok güzel. Daha sonra Türkiye'den aldığım, bu Avon'dan aldığım Andati isimli rulonu. Bu da gerçekten çok ferah ferah kokuyor. Ferah. Daha sonra deodorantlarıma geçiyorum. Zaten 4 tane rulon, 4 tane deodorantım var. Fena'nın Natural Pure isimli deodorantı. Çiçek kokulu. Güzel ama 48 saat kalmıyor tabii ki. Daha sonra Shein'in Insexy isimli deodorantı. Bu bitti. Çok az kaldı içinde. Ama bu çok güzel kokuyor. Daha sonra 8x4'ün Beauty isimli bu deodorantı. Bu gerçekten çok hoş kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok seviyorum. En çok sevdiğim deodorantım. Daha sonra yine Almanya'dan Kaufland'dan aldığım bu Care Deo Spray Anti-Transpirant Sensitive Fresh isimli bu şeyi. Diğerlerine göre bayağı büyük boyu var. İçi dolu yani. Bu da ferah kokuyor deniz böyle deniz ferahlığı veriyor insana. Daha sonra saç ürünlerime geçiyorum. Daha fazlaydı ama diğerlerini getirmedim. Dolabımda olanları getirdim. Makyaj şeyimde olanları. Elidor'un mükemmel düz saçlar için olanından bu mor renkli saç kremi. Benim saçlarım mükemmel düz değil. Bayağı kabarık kıvırcıklardan dalgalı. Ama yatıştırdığı için bunu seviyorum. Daha sonra Gliss Hair Repair bu saç spreyinden kuruduktan sonra sürüyorsun bunu. Gayet çok hoş yumuşatıyor. Sıvı saç kremi. Daha sonra iki tane Taft var burada. Bir yeşil, bu volüm veriyor hem. Bu da saçı besliyor. Taft. Ama ben beslediğini inanmıyorum. Tabii ki de saçları kırıyorlar ikisi de. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hatalarım varsa özür dilerim. Affedin. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.
Flew me to places I've never been.
Abone de olmayı unutmayın. Bye.
Till you put me down.